Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Oğlum bu açılış birazcık farklı oldu sanki diğerlerinden. Bugün Anime Clone Tycoon diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yani sizinle beraber öğreneceğim nasıl bir şeymiş diye. Önce mesela şurayı almak istiyorum. Bu arada 5 tane altınımız var. Hemen şuradan bir tane anime satın alacağız. Bunun adı neymiş hemen bakalım. Medik. Medikciğim hoş geldin canım benim. Burada senin görevin altın çıkartmak, tamam mı? Bu arada oğlum bak, seninle bir şey konuşurken arkanı dönme bana. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Oğlum bak ama az önce dedim ki arkanı dönme bana konuşurken. Buradan böyle yavaş yavaş altın biriktikçe buraları yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi 10 ton altına ihtiyacımız vardı. O da geldi. Duvarları yapıyoruz. Ve bir kısmımız tamamlandı bile. Şimdi 7 altın gerekiyor. Oğlum ya çok yavaş yapıyorsun altınları bak. 2 saattir seni bekliyorum ya. Vallahi 7 altını 10 dakikada falan yaptık galiba. Neyse hemen şurayı da yapalım arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Bakalım buradan ne çıkacak. Burada da yine aynısı çıktı. O zaman bizim önce var ya bir sürü altın yapmamız gerekiyor ya. Bir sürü anime satın almamız gerekiyor. Şu an ikincisi de geldi. Umarım birazcık daha hızlı birikir yani bir sürü altına ihtiyacımız var. Şu arkadaki senin kardeşin mi?
やむたきまれよよ。
Aa doğru ya, bunlar Japon'du. Neyse ben size Türkçe öğreteceğim, tamam mı? Hiç sıkıntı yok, hiç merak etmeyin. İlk dersimizde kartal kalkar dağ salkar dağ sarkar kartal kalkarı söyleyeceğiz, tamam mı?
너무하이.
Oho, şimdiden mızıkçılık yapmaya başladınız ya. Vallahi böyle olmaz bak, sizin işiniz altın yapmak, benim işim Türkçe öğretmek, tamam mı? Bak buraya bir tane daha kardeşinizi getiriyorum. Zaten siz üçüz müsünüz de siz artık onu da bilmiyorum. Hepsi birbirine benziyor arkadaşlar, baksanıza. Zaten kolay olur bunlara Türkçe öğretmek ya. Vallahi Türkçe çok kolay. Yani ilk dersimizde bence kullanacağımız kelimeler kadar kolay başka hiçbir kelime bilmiyorum. Ben bu oyunda zıplamayı çok sevdim arkadaşlar ya, çok güzel. Bak nasıl yapıyor Medik. İyi bak buraya bak, kardeşlerine de gösterdim az önce. Nasıl güzel değil mi?
きれいな。
Vallahi güzel ya, ben de biliyorum. Neyse bir sürü paramız birikmiş. Hemen şuradan bir duvar daha alalım arkadaşlar. Bizim daha var ya bir sürü şey almamız lazım ya. Anime almamız lazım. Çok altına ihtiyacımız var. Bir tane daha medik alalım. Oğlum buralar var ya hep medik doldu ya. Hep medik oldu her yer. Oo, buraya Robux'lu bir şeyler geldi arkadaşlar. Ama bunu alamayız tabii ki de. Oha 70 coin mi? Oğlum ya biraz hızlı çalışın medikler. Allah'ım ya sabahtan beri bunları bekliyorum arkadaşlar. Neyse şöyle birazcık etrafa bakalım. Vallahi burası da böyle deniz manzaralı çok güzelmiş. Ağaca çıksam şöyle şuradan baksam birazcık. Vallahi tam huzur verici ya. Ama denize düşmek istemiyorum. Vallahi bir şey falan olur, ölürüm, sonra başa dönerim. O yüzden çok korkuyorum, hiç gerek yok.
Fıtı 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 fıtı.
Oo, burada 100K'ya bir tane mağara açılıyor arkadaşlar. Acaba o kadar ilerleyebilir miyiz? Vallahi merak ettim. Kankalar merhaba ya, ne yapıyorsunuz?
Kanka oğlum bir dakika. Ya niye üstüme geliyorsunuz?
Created with free version for non-commercial use.
Oha arkadaşlar bunlar düşman. Şimdi anladım ben bunların düşman olduğunu. Bunların üstüne basınca gelmiyorlar galiba. Allah. Oğlum tam anladım ya, yaklaşınca geliyor onlar üstüme doğru. Anladım şimdi ya. Demek düşman ha. Belki de bunları alt etmek için çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen duvarları yapayım arkadaşlar. Vallahi gelirler falan şimdi üstüme öldürürler. Ne yapacaklarını da bilmiyorum ki hiç. Buraya da bir tane medik lazım. Şu diğerlerine hiç paramız yetmiyor arkadaşlar. Bir de çok pahalı bunlar ya. Medik gelsin ya, yapacak bir şey yok. Gel bakalım bir tane daha medik. Oğlum bunlar da var ya çok yavaş üretiyorlar ya. Bizim bir an önce medikleri değiştirmemiz lazım. Oğlum 2 saatte 50 coin'i anca yapıyor bunlar. Neyse şurayı da yaptık. Bir tane yol çıktı. Bura kaçmış? 55 coin mi? Oğlum yine ver fıtı fıtı ya. Şurayı da alalım bakalım ne çıkacak. Oo, bir tane daha yol çıktı. Bu yolun ucu nereye gidecek? Vallahi çok merak ediyorum. Sürekli yol yapıyoruz arkadaşlar. Bu kaçmış? 50 coin. Tamam herhalde birikir birazdan bekliyorum. Oğlum vallahi düşmanlar orada her an saldıracakmış gibi bekliyorlar baksanıza. Öyle sağa sola bakılıyorlar falan. Vallahi çok korkunç. Oha biz de oraya doğru yol yapıyoruz. Oğlum bak adamsanız gelin ha. Gerçi onlar çok kalabalık ya. Şimdi dayak yeriz falan, hiç artistlik yapmaya gerek yoktu sanki. Neyse biz gidelim de yavaş yavaş tamamlayalım orayı arkadaşlar. 42 coin oldu. Şimdi 47 oldu. 50 olacak birazdan. Bunu da yaptım. Oğlum onlara doğru yol gidiyor. Ben şimdi bu yolun sonuna mı gideceğim? Gidemem vallahi arkadaşlar. Şurada 80 coinlik bir şey var. Onu satın almam gerekiyor. Medikler ne yapıyorsunuz siz burada ya? Kanka bak birazcık daha çok para lazım. Hızlı çalışmanız lazım ya. Vallahi değiştireceğim sizi ha. Kardeşsiniz diye hepinizi birden işe aldım ama çok yavaş çalışıyorsunuz. Olmaz böyle ya.
Haritaki mane hu.
Oğlum bak küfür etme ya. Vallahi değiştireceğim seni ha. Küfür etmeyecekti. Gerçekten seni çalıştıracaktım ama Commander'la değiştirdim seni şu anda. Hoş geldin canım Commander'ım. Bakayım tipine. Oo vallahi kıyafet. Oğlum bak arkana dönüp gitme sen de.
Created with free version for non-commercial use.
Kanka burası bir kaş ya. Hadi kıyafeti güzelmiş vallahi beğendim ama o kaşlar ne öyle? Hangi kuaför aldırdın? Söyle de gitmeyeyim kanka, vallahi kaşları çok kötü, gerçekten çok kötü ya. Şu medikleri de hızlıca Commander'la değiştirelim arkadaşlar. Çünkü Commander daha hızlı para üretiyor. Hem de bunu kardeşi küfür etti ya. Vallahi küfür etmeseydi değiştirmeyecektim ama küfür etti gerçekten.
Got this waifu and she got the nice drip. I be telling my mind that it ain't time to simp, but I'm looking at her and I ain't finna win, especially when she in the bunny outfit. Like.
Evet, hepsini değiştirdik arkadaşlar. Şimdi daha hızlı para kazanacağız. O yüzden ben birazcık paranın birikmesini bekleyeceğim burada. Para biriktikten sonra hemen geliyorum. İşte geldim. Tam 12.4K biriktirmişim arkadaşlar. Hemen şunları yapmaya başlayalım. Burası 80 coin'miş. Ve buraya da galiba değişik bir bina gibi bir şey yapacağız. Oha, klonlamalar geldi arkadaşlar. Bu neymiş ki? Roll diyor. Galiba bunu çevireceğiz ve bir tanesi denk gelecek bize. Hadi bakalım hangisi geliyor. Oo, değişik bir şey geldi. Böyle güzel saçları varmış bunun ha. Aha gidiyorlar. Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Oo, arkadaşlar değişik bir şeyler oluyor burada, anlamadım şu anda. İzliyorum bakalım ne olacak. Oğlum düşmanların arasına niye geldiniz? Oo arkadaşlar düşmanlarla savaşıyorlar, gördünüz mü? Tamamdır ya, ben çözdüm olayı, gerçekten çözdüm. Şimdi burada paralarımız üretilecek. Ondan sonra gideceğiz, orada klonlama yapacağız. Ve klonlama yaptığımız animeler gidip düşmanlarla savaşacak ve bizi kurtaracak.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum ya gerçekten çok iyi. Bu arada buraya ikinci standı daha kuruyorum arkadaşlar ve 300 coinlik animeler istiyorum. Çünkü daha çok paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şunu da alalım bakalım bu neymiş. Oğlum var ya boştan yere masraf yaptırıyorsunuz ya. Şu ortadaki heykele hiç gerek yoktu bence. Oo üst katımız falan da olacak. Vallahi çok heyecanlı olmaya başladı arkadaşlar oyun. Hemen gidelim şurada yapmamız gerekenleri bir yapalım bakalım. Burada daha klonlama petleri koyacağız 2-3 tane daha. Hemen şuradan rol yapalım bir. Bakalım bu sefer ne gelecek? Oo sarı saçlı değişik bir şey geldi bu sefer de. Vallahi çok güzel gidiyoruz ya şu anda. Şunu da alalım hemen. Oğlum paramız da azalmaya başladı. Yarısını harcadık bile şimdiden. Şu duvarları da yapalım. Düşmanlar gelmesin. Şuraya da bir tane rol yapalım. Bakalım bu sefer ne gelecek? Aynısından geldi arkadaşlar. Neyse olsun, bu çocuk yakışıklıymış. İyi, iyi olur yani, hiç sıkıntı yok. Buraya da yaptı bir tane, hemen çevirelim bakalım bundan ne çıkacak. İnşallah farklı bir şey çıkar ya. Oo şu şeyden çıktı ya, Medik'ten çıktı. Medik değil mi bu? Vallahi burada farklı, orada farklı, kılık değiştirip de geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse biz şurada çatısını da yapalım bir. Bir de ışığını da alalım. Oğlum bütün paramız bitti ya.
Created with free version for non-commercial use.
Gerçekten bitti. Şunu da alalım bakalım. Bir de şunlara sormam gerekenler var arkadaşlar. Siz Japonya'nın tam olarak neresindensiniz acaba? Paramız birazcık birikene kadar da dışarıya bakalım arkadaşlar. İşler nasıl gidiyor, düşmanlar ne kadar? Oğlum bu düşmanların rengi değişmiş, kıyafeti değişmiş, sanki birazcık büyümüş gibiler. Nasıl oldu bu? Klonlama yaptıkça düşmanların sayısı da mı artıyor, anlamadım ki. Bu arada bu yaptığımız binanın üst katı çıktı arkadaşlar. Şurada merdiven falan var. Vallahi merak da ettim aslında. Bir çıkıp bakalım. Oo buraya 250 coin'lik bir şey varmış. Oo bu ne böyle? Çok güzel oldu arkadaşlar. Ne yapacağız ki acaba burada? Denize karşı güneşlenme falan mı var acaba? Galiba öyle bir şey yani, benim aklıma başka bir şey gelmiyor ki. Burada 720 coin'e ihtiyacımız var. Bizim şunları bir tık yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok yavaş para üretimi var. 2 coin ne ya? 300 mesela, şunu bir tane değiştirelim. Tamamdır. Yeni animelerimiz de güzelmiş aslında, böyle takım elbiseli gibi ya.
Got this waifu and she got a nice drip. I be telling my mind that it ain't time to simp, but I'm looking at her and I ain't finna win, especially when she in the bunny outfit. Like senpai, just wanna say hi, but it be getting kinda nervous cause he got the big thighs. Rock your body to the sunrise and Realize that those hips don't lie.
Evet, şimdi sonuncusunu da Roblox değiştirelim ve bir sürü para kazanmaya başlayalım artık. Ve daha hızlı birikiyor arkadaşlar. Hemen şu üst katı tamamlamak istiyorum. Acaba buraya ne gelecek ya? 720 coin'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu düşmanlara biz de vurabiliyor muyuz acaba? Oo, vuramıyoruz. Bu arada gerçekten hiçbir şey yapmıyor ki. Oğlum sen dost musun düşman mısın? Geliyor dibimde bana bakıyorlar. Neden böyle ilk defa insan görmüş gibi bakıyorsunuz ya? Oğlum ilk defa mı görüyorsunuz? Allah. Tamam kankalar, bir dakika, çatışma çıktı ya. Sakin olun bir. Benim bunları bir yakından incelemem lazım arkadaşlar. Dost mu düşman mı tam emin olamadım. Oğlum bir de suratıma bakıp gülüyorlar, anlamadım ki, dalga mı geçiyorsunuz, ne yapıyorsunuz ya? Ne biçim düşmansınız siz? Oğlum böyle düşman mı olur? Vurun bana, bir şeyler yapın. Yine çatışma çıktı arkadaşlar. Neyse biz işimizin başına dönelim. Zaten 720 dolar da şimdi birikti.
Created with free version for non-commercial use.
Hemen çıkıp bakalım ne çıkacak ya. Burada çok merak ettim, aklım kaldı. Hemen yapalım. Oo, bir kulübe gibi bir şey oldu. Oğlum ya ben şezlong istiyordum buraya. Güneşlenecektim. Tam baksanıza güneşlenme yeri. Güneş ne tarafta bakayım. Aa, burada işte. Tamam şuraya uzanacaktım, güneşlenecektim. Çok mu bir şey istedim ya? Sadece şezlong istedim. Şu kulübenin içinde olalım bakalım buradan ne çıkacak. Oo, merdiven çıktı. Oğlum bu daha yukarı ne kadar çıkabilir ki? Ama düşeceğim. Ya bu ne ya, merdivenden çıkıp intihar etmeye mi geliyoruz buraya, anlamadım ki. İnsan bir merdiveni bu tarafa falan kurardı ya. Burası galiba gözlem noktası gibi bir şey olacak arkadaşlar. Tam anlayamadım şu anda ama hemen 300 biriksin, tamamdır, birikti. Burayı da yapalım. Çatısı da yaptı. Hiçbir şey yok ki burada ya, ben burayı niye yaptım boştan yere ya? Ne şezlong verdiniz ne güneşlenecek bir şey verdiniz ya. O zaman yavaş yavaş video kapanışına geçebiliriz bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik.
Yeah.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
See, I got this waifu and she got a nice drip. I be telling my mind that it ain't time to simp, but I'm looking at her and I ain't finna win, especially when she in the bunny outfit.
Ve ayrıca videoma like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Like senpai, just wanna say hi, but it be getting kinda nervous cause he got the big thighs.
Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Rock your body to the sunrise and realize that those hips don't lie. This girl be sweeter than cinnamon toast. I be so freaky, I'm sucking her toes. I'm going UI, turn you to ghost. Got competition.